Evet, şöyle Aleykümselam, merhabalar.
Selamun aleyküm.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi. Biz sokak çocuklarına döner ayran dağıtıyoruz. Ee, YouTube'da kanal var.
Öyle mi?
Demin abiler de çevirdi bizi. Ee, Kadir'in Gözü isimli kanala kurum kartı değil, bireysel abi.
O zaman abi bir kurum kartınız var mı?
Şurada yatan köprü altındaki çocuklar var. YouTube'da şu an canlı yayındayız. Buradan da canlı yayın var. Ee, ehliyeti vereyim ben sana.
Tamam, bir bakalım o zaman ehliyetine.
Sen varlığın yeter abi.
Sağ olasın. Bir ismi var mı bu vakfın, derneğin?
Kadir'in Gözü. Yok, ben YouTube kanalı bireysel.
İsmi ne?
Kadir'in Gözü. Kadir yaz direkt çıkıyor zaten abi.
Kadir'in Gözü. Kadir'in Gözü.
Tabi tabi.
Kadir'in Gözü.
Şöyle.
Tamam, bize takip edelim ya. Destek olalım.
Senin varlığın yeter abi, ne demek?
Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Allah rast getirin.
Teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun abim, kolay gelsin.
Allah hayrınızı kabul etsin.
Sağ ol
Teşekkür ederiz.
İşiniz rast gelsin.
abi, senin de yaptığın büyük bir hayır. Teşekkür ederim abi. Hayırlı çalışmalar abi. Ehliyet olunca durduruyorlar. Bak ehliyetin olması ne kadar güzel bir şey, gördün mü?
Tabii.
Yani düşün artık ee, her şey resmi. Şimdi sağda da bizi tanıyorlar, biliyor musun?
Tabii.
Parmağım sinyale gitmiyor. Dönerleri tutuyorum ya.
Aha.
Dur. Dur ben bakıyorum, sen rahat ol.
Tamam.
Motor polis. Bağıra bağıra gidiyor. Şimdi bu tabeladan mı?
Aynen. Serbest. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Emin.
Ha Emin bak seni bekliyormuş ha, gördün mü? Çıktı geldi hemen.
Yok yok abi. Vallahi elimizden geldiğince tez gelmeye çalıştık. Kişi başı iki tane abi.
Ba- başka yatan var mı abi? Onları da kaldıralım.
Bunlar da mı My friend, arkadaşım.
Kanka bırakırız yatakların üstüne, geldiler mi yerler.
Tamam. Gel. Yolda ehliyet olunca polisler artık şey yapmıyor ya. Vallahi çok sevindim kanka şu ehliyet muhabbetine. Gel. Sen aç mısın? Sen aç mısın?
Ben mi? Yok kanka be. Teş- Vallahi teşekkür ederim.
Emin misin? İki tane attı, bir tane sen, bir tane de sen at. Bir tane daha al oradan, bir tane de sen al amca. Ahmet abi, şöyle iki tane ayran. Hatta üç tane. Emin, come please. Aynen onu bırak. Onlara da ikişer tane ayran.
Aynen kanka.
Gel Ahmet abiyle biraz sohbet edelim. Ben de bir yemek yiyeyim bari ha.
Ye ye kanka ye, sen de doyur karnını.
Müsaade var mı Ahmet abi? Allah. Acıkmaz olur muyuz be Ahmet abi? Sen niye yemiyorsun? Emin ne adamsın?
İyi yaşa.
Allah! Ulan korona mı olduk ne? Ay. Duş alıp çıktı mı? Allah.
Şofbene yalvarıyorsun ha ısı, ısınsın diye.
Elhamdülillah. Ha?
<laughs> Şofbene yalvarıyorsun ısınsın diye.
Vallahi. Olsun, ona da şükür. Şimdi aşağıda bir daha çevirmeye geldik. Ehliyet var. İnşallah bir şey demezler. Gerçi aynı polisler olunca bir sıkıntı yok ya.
Her yerdeler abi. Her viyadükte varlar, her kavşakta varlar. Arkadaşlar gel Murat Murat'ım. Ahmet abi, Emin ve buradaki iki arkadaş Taksim'de de bir aşağı yukarı otuz otuz yani burada otuz tane çocuk vardı değil mi Murat? Yani bir sürü insana yardımcı olmaya çalıştık. Yani kameraya çıkmak istemeyenlere de yardımcı olduk. İsteyenlere de yardımcı olduk. Sokakta kalan herkes bizim dostumuzdur. Kimse ötekileştirmek için böyle bir hak yok yani. İnsanlar ön yargılı yaklaşamaz. Bak ben Ahmet abiye dokunuyorum. Elimi kesiyor mu, koparıyor mu, bana saldırıyor mu? Hayır. Bak pırlanta gibi genç. Pırlanta gibi. Yani değerlendirilebilirler. Yani demek istediğim pozisyon bu. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak onlara umut olun, ışık olun. İyi ki varsınız. Taksim Senfonimiz devam edecek. Yemekten sonra da onların düşüncelerini alacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hemen yemekten sonra görüşeceğiz inşallah. Abi bu yardımları yapan abilerimize, ablalarımıza ne söylemek istersin?
Hepsinden Allah razı olsun gördükleri için, duydukları için, bir nebze de olsa bize yardım ettikleri için, bizim gibi insanlara yardım ediyorlar. Allah razı olsun. Ölmüşlerin ruhuna gitsin. Gani gani bereketler bulsunlar inşallah. Bizleri unutmadılar. Allah razı olsun diyorum her birine.
Çok teşekkür ederim Ahmet abi.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Battaniyen de hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Montun da.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sıcak tutacak.
Ben gelebildiğim kadar geleceğim abi senin yanına. Yani net söz vermiyorum ama sürekli gelebildiğim kadar geleceğim.
Allah razı olsun Paşam Bey. Bu kadar da gördünüz, duydunuz, geldiniz.
Senin varlığın yeter Ahmet abi.
Bu, bu bile bir şey yani. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederim Ahmet abi.
Rica ederim kardeşim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi. Emin, I'm going home.
What? Thank you so much, Kader.
You here.
No problem.
Big problem, yani world problem. No good life. You understand?
Allah, Allah Kerim.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Esselamun aleyküm ya Resulallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Kadir'im.
Hadi selamun aleyküm abi.
Eyvallah, eyvallah paşam. Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim Kadir Bey. Teşekkür ederim.